Sahipsizler dizisinde neler oluyor? Diziden kimler ayrılıyor, final mi yapıyor? Hepsi birazdan. Sahipsizler dizisinin final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Dizinin uzun yıllar devam etmesini isteyenler yorumlara yazsın. Şimdi yeni bölümde neler yaşanacak birlikte bakalım. Star TV'nin sevilen dizisi Sahipsizler 12 Kasım yayın akışında yer almayınca izleyiciler büyük şaşkınlık yaşadı. Peki dizinin yeni bölümü neden yok? Sebebi Türk Hava Kuvvetleri'ne ait C-130 uçağının düşmesi sonucu 20 askerimizin şehit olması. Bu büyük acı nedeniyle Star TV yayın akışını değiştirdi ve 38. bölüm ertelendi. Yeni bölüm ise büyük ihtimalle önümüzdeki hafta ekrana gelecek. Yeni bölümde heyecan dorukta. Melis'in geçirdiği kaza Haşmet'i derinden sarsacak ve Cem'le evliliğe ilk kez sıcak bakmasına neden olacak. Yusuf, Bahar'a destek olurken Zeliha'nın bundan haberi yok. Bu durum büyük bir gerilimi tetikleyecek. Ve en büyük gelişme, Bala'nın yaşadığı ortaya çıktı. Bu dönüş tüm dengeleri değiştirecek. Hazar, Devran'a büyük bir tuzak kuracak. Devran ailesi için büyük fedakarlıklar yapacak. Fakat Azize kendi başına hareket edip tehlikeli bir tuzağa düşecek. Peki Azize diziden ayrılıyor mu? Hayır, Azize son anda Yavuz tarafından kurtarılacak. Yusuf ile Zeliha cephesinde ise güzel haberler var. Zeliha tamamen iyileşiyor ve ikili 40. bölümden sonra evleniyor. Bahar ise bu mutlu sona engel olamayacak. Ama sahipsizlerde hiçbir mutluluk uzun sürmez. Bala'nın geri dönüşü tüm sırları yeniden açacak. Azize ve Yavuz arasında neler yaşanacak? Yusuf ve Zeliha evlilikten sonra huzur bulabilecek mi? Siz neler olacağını düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı ve yeni bölümlerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.